Merhaba arkadaşlar, ben Bilal Yılmaz, güvenlik sistemleri uzmanıyım. Size hırsızlara karşı alınacak 9 tane önlemden bahsedeceğim. Haydi videoya geçelim. 9. Çelik kapı. Evinizde çelik kapının olması tabii ki güzel bir şey ama yeterli mi? Hayır, kesinlikle değil. Çünkü çelik kapı çilingirin açabildiği her kapı çok rahat bir şekilde açılabilir. Pistonla açılabilir. Çeviriyorsunuz, boşlukta bütün mekanizmalar boşta kalıyor. Ya da her çelik kapı sandığımız kapının genelde iş noktaları vurduğunuzda direkt kırılabiliyor. Çok kolay. Çelik kapı bir önlemdir ama kesinlikle tatmin edici bir önlem değildir. Evde bekçi köpeğinin olması kesinlikle caydırıcı bir önlemdir. Hatta köpeğin havlaması bile hırsızı caydırabilir. Fakat et ve ilaçlı su içirdiğinde köpek etkisiz hale gelebilir. Tabii ki köpeğin bahçe içerisinde dolaşması çok caydırıcı bir etkendir. Bazı hırsızları caydırabilir ama tamamen kalıcı bir önlem değildir. 7. Evde değerli eşya bulundurmamak. Evde değerli eşya bulundurmamak, hatta evinizde kasanız varsa kasanıza kilitleyebilirsiniz ama hırsızı biliyorsunuz kasayla birlikte ziynet eşyalarınızı götürebiliyor. Bunun için birinci alınacak önlem bankaya parayı yatırmak ya da kiralık kasa tutmak. Bu bir önlemdir. Ama en önemli unsur evde değerli eşya bulundurmamak. Metal dedektörüyle çok rahat ziynet eşyalarınız bulunabilir. Eve sigorta yaptırmak bir önlemdir. Çalınan eşyalarınızın karşılığını sigorta acenteleri tabii ki yerine getiriyor, veriyor. Ama psikolojinizi kesinlikle yerine getiremiyor. Hırsız eve girdikten sonra siz bir daha o eve adım bile atmak istemiyorsunuz. Sigorta yaptırmak evet bir önlemdir ama tatmin edici bir önlem değildir. 5. Işıklarınızı açık bırakmak. Işıklarınızı açık bırakmak tabii ki bir önlemdir. Dışarıdan bakıldığı zaman bu evde hala uyanık kişiler var, uyumuyorlar. Işıkları açık, biz buraya girmeyelim. Bir caydırıcıdır ama siz dışarıda olmadığınızı hırsız zaten takip etmiştir. Bu bir kesin çözüm ve kesin bir önlem değildir. 4. Kapı koluna japon sürmek. Kapı koluna japon sürmek tabii ki bir önlem midir? Bunu ben de bilmiyorum. Çünkü artık kapı kolunu hırsızlar tutmuyor. Kapıya da vurmuyor. Sizin evde olup olmadığınızı biliyor. Direkt kapıyı açmak için önlemler aramaya başlıyor. Kapı kolunu tutmadan zaten açıyor kapıyı. Dolayısıyla bir önlem değildir bence. 3. Paspasa boya sürmek. Hırsız ayakkabılarıyla paspasın üstüne basar düşüncesiyle paspasın üstüne boya sürerler. İçeri girdiği zaman sonra hırsızlığını yapıp gittiği zaman polisi arayıp burada ayak izleri var, paspasın üstüne biz boya sürerek önlem almıştık derler. Ama kesinlikle bir caydırıcı önlem değildir. Hırsız paspasınıza basmayabilir.
İşin şakası tabii ki bir yana, alınacak en önemli tedbirlerden iki tanesi alarm sistemi ve kamera sistemi. Kamera sistemini hırsız kesinlikle caydırıcı bir unsur olarak zaten görür. Hırsız onu caydırıcı görmese bile kişinin cep telefonuna kamera görüntüsü ekranına düşer. Maskeli de olsa cep telefonu üzerinden uzaktan alarmı çaldırabilirsiniz. İsterse hırsız eve müdahale etmek istediğinde kapıya takılan manyetik kontak ve hareket sensörü sayesinde zaten alarm devreye girecektir. Bunun yanı sıra alarm merkezine 8 saniye içerisinde sinyal düşer, yetkili mercilere haber gider. Hırsız girmişse polis, yangın çıkmışsa itfaiye, acil bir durumla karşılaştıysak direkt ambulans gelir.
Yani.
Armed Güvenlik Sistemleri olarak 25 yıldır güvenliğinizi sağlamaya devam ediyoruz. Gerek kamera sistemleri, gerek alarm sistemleri, gerek alarm çağrı merkezi hizmetleriyle hizmet vermeye devam ediyoruz. Unutmayın, en iyi sigorta korunmaktır. Armed korur.